Hepinize yeni bir Farming Simulator videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden Farming Simulator'ı öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün gübreleme işi yapacağız. Daha önce hiç gübreleme işi yapmadık. Sanırım bunları takıp tarlaya gitmem gerekiyor. Bir tane tarla aldık kendimize. Böyle arkaya bunu takacağım. Öne de şunu takacağım büyük ihtimalle. Ve daha sonra tarlamıza giderek hemen bakacağız neler yapacağımıza, gübreleme işinin nasıl süreceğine, kolay mı zor mu? Birlikte göreceğiz. İkisini de taktım abi. Şimdi tarla kaça gidiyorduk biz? 18. Hemen 18'e gidelim. Tarla 18 aynen sağda. Lan altımda araba var. Ya oğlum altıma niye giriyorsun ya? Millet akıllı asit biz deliye. Bizim traktör burada kalmış, traktör. Merhabalar. Benim hiç şeyim yok ya, her şeyi kiralıyorum abi. Lan dur bir dakika, tarla 18'e gidiyorduk biz, nereye gidiyoruz? Biz biraz fazla gitmişiz. Evet. Şuradan aşağı gidecektik. Biraz fazla gitmişiz. Oğlum bu haritada yollar yok herhalde. Var ama yok, yok ama var. Merhabalar. Görüşürüz traktörcüm, Allah'a emanet. Tabi tabi, tarla, çiftçi, her meslekten var abi. Ne lazım, ne vereyim abime? Ben şuradan şöyle aşağı gidiyorum, bayır aşağı. Tarla 18. Gübreleme. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz gübreyi gene almadan geldik. İçi boş. Sanki bir gübre doldurmamız gerekiyordu. Bir daha geri gideceğiz, zor. İçine gübre doldurmadık abi, tarla gübrelemeye gidiyoruz. Neyle gübreleyeceğiz? Kendimiz mi yapacağız? En son bizim bir kaza sayacı vardı. En son. Bir şey diyeceğim, gübre nerede? Şuradaydı herhalde. Biz bu traktörü nereden aldık oğlum? Ay ağacını. Harbi lan. Benim görevim. Ya dayı biz seni kovalamadık mı az önce? Sen gene geldin. Harbi lan gübre yok. Biz buradan takıp gitmedik mi oğlum? Gübreyi kendimiz mi alacağız? Sanırım evet. Gübreyi kendimiz alacağız. Tamam. Tohumlar. Bir tane büyük çuval alsak olmaz mı? Hangi gübreden istiyor abi? Onu söylemiş mi? Bir bakayım. Herhangi bir gübreyle. Tamam, sıvı katı fark etmiyor. Herhangi bir gübre olur diyor. Bizim bu alette herhalde hepsini yapıyordur diye düşünüyorum. Ya gübre fark etmiyormuş. Açıklama öyle yazmış. O zaman biz de ne yapalım? Sıvı gübre. Oha çok pahalı lan. Kireç. Kireç atayım mı? Katı gübre. Katı gübre alıyorum kanka o zaman. Evet. Aldım tamam. Aynen bak geldi. Şimdi bunu buna nasıl dolduracağız abi? Abi böyle doluyor lan. Çok iyi. R tuşuyla doldurdum. Acaba 1000 litre yeter mi ki o tarlaya? Şimdi yetebilir, yetmeyebilir. Ben yeteceğine pek inanmadım. Sanki bizim birazcık daha almamız lazım. Yani 1000 litre o tarlaya ben yeteceğini düşünmüyorum. Bakayım bir haritadan. Yok oğlum yetmez ya. Biz bir tane daha alak. Garanti olsun. Bir tane de büyük çuval karıştırsak araya olur mu? Sanki şeyi karıştırıyoruz. Dur bir daha aldım. Tamam iki alalım, garanti olsun abi. Hiç güven vermedi o bana. Doldur. Harbi diyorum hiç güven vermedi ya. Yetmez bir hissiyatı verdi bana. Tamam hadi gidelim. Şimdi bir taneyle gideceğiz abi. Tarlayı bir tur atacağız. Bir bakacağız bitti. Oğlum bu araba niye beni takip edip duruyor? Başka araba mı yok haritada? Sen beni takip ediyorsun.
Beni bırak diyorsun. Bırak lan peşimi. Vallahi bıraktı. Oğlum bileydim daha önce söylerdim. Ben bırakıyorum lan seni, hayırdır. Ben gidiyorum. Kemple biz yayın işlerini ne yapacağız ya? 13 kişiyiz. Gündüzü dert, gecesi dert. Evet, tarla 18'e geldik. Oha, bu ne oğlum? Koca tarla. Şimdi biz bu tarlayı mı gübreleyeceğiz? He, evet, birazcık büyük bir tarlaymış. Neresinden başlasak ki? Şöyle bir düşünüyorum. Bence şu taraftan gitmek daha mantıklı geldi gözüme. Sanki. Şimdi agam. Yardımcı. Bu ne? Bu ne? Direkt gidiyor lan bu çalışma. Bir dakika. Çizgileri neyle açıyor ama? Şöyle yapsak tamam mı? Aha. Çok iyi lan. Şu an yardımcıya bıraktım. Mesela yardımcı ne yapıyor? He, tarlanın ortasından başladı direkt. O da iyiymiş. Oğlum böyle tarlam biter lan yamuk yamuk. Ama bir şey diyeyim mi? Bayağı geniş yapıyor baksana. Şu an sanki böyle keyfine göre yapıyormuş gibi. Bu arada bu yapay zeka biraz mal herhalde kanka. Ben anlamadım bu işi. Çalışma yönü. Böyle yapsam. Çok değişik lan. Valla. Dur bakayım bir. Başlat bir şimdi. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Şu an mantığını anlamaya çalışıyorum bunu. Bir şeyler deniyor bu arada bu yapay zeka. Mantığı ChatGPT gibi harbiden. Bu ne oğlum, ben anlamadım bu yapay zekayı. Çizgileri göster deyince göstermedi. Şimdi bir dakika. Tamam, şu şekilde abi. Şimdi şeritler az çok hangi yöne doğru gideceğimizi bize gösteriyor birazcık da. Oğlum bu şerit işte şeye benzedi lan. Hani PUBG'deki vardı ya. Onun gibi. Aynen kanka, en iyi sensin. Bunu iptal edelim, ben kendim yapacağım. Vallahi kendim daha iyi yaparım. Harbi diyorum. Çalıştır abi, hadi gidelim. Bunu 5 saatte yapacağım ben şimdi çoktan bitirdiydim. Böyle kendim yapayım abi ben. Boş ver. Bu beceremiyor bu yapay zeka. Aynen Alt F4, F13 bunların hepsi işe yarıyor. Oh. Vallahi kendim daha iyi yapıyorum. Baksana. Yok F13. Uçak mı uçuruyoruz kanka? Oğlum şuna baksana ne kadar uzağa dağılıyor. Lan dur, indim yanlışlıkla.
Oha. Bak bunun ayarı da varmış. Böyle geniş geniş yapsın abi. Her şeyi öğreniyoruz işte farmingle ya, yavaş yavaş. Şu an baya böyle geniş yapıyor. Ama baksana. %77 oldu. Ama sanırım böyle daha hızlı bitiyor gübre. 80. Oh. Hızlı hızlı bitirelim abi şu gübreleme işini. Tamam, gübrelemenin mantığı kolay kanka. 94, 96, 97, 98, 99, 100. Bu arada bir tane yetiyormuş. Güzel, gübrelemeyi de yaptık abi. Paracığımızı alalım, 133 bin lira. Gerçi biz iki tane şey alınca 140 bin lira verdik kanka. Bir de kira, biz zarara girdik lan bu işten. Neyse, paramızı alalım abi. Şimdi kuru ağaç var diyor, yok. Çapalama olabilir. Bak çapalamayı mesela hiç denemedim. Ama bu bölüm gübrelemeden mi gitsek ya? Dur bakayım, yeni bir gübreleme aleti verdi. Bu ne lan? Gene gübre alacağız değil mi? Çiftlik 20. Şimdi chat, biz gene gübre alacağız abi. Oğlum biz her seferinde böyle gübre alırsak kârda olmayız ki. Biz zarara gireriz. Ben anlamadım bu işi. Gübreyi vermiyor adamlar. Ev ziyaretine git. Aynen. Kanka ben şunu alıyorum. Dur bir dakika. Farklı bir gübre istiyor mu acaba? Ona bir bakalım da. Herhangi bir gübre diyor. Tamam. Şimdi o zaman abi gübre de çok pahalı be. Vallahi. Oğlum alacağımız paradan çok gübre veriyoruz. Ben anlamadım. Bak 70 bin lira şimdi gübre aldık, tamam mı? Vereceği fiyat 95 bin lira. Yani 15'te kira verdik. Ya abi traktörüm tabii güzel, daha ne olsun. Bak mis gibi traktör. Abi bu oyun beni dolandırıyor ya valla. Oh doldurdum. 300 litre abi, 300 litreye şey yapacağım. Tarla yapacağım. Çok mantıklı değil mi? Çiftlik 20. Nerede lan o? Allah bilir nerede. Bakayım bakayım bakayım. Oha te aşağıda ben gidiyorum. 300 litrelik gübreyle traktör işi yapıyoruz. Küçücük traktörümle. Kolay gelsin. Eyvallah abi, sağ olasın. Elimi verdi traktöre bak. Buradan şöyle bir anda sağ aşağı gitmem yok mu? Bence var. Bu gübre bu tarlaya yetecek mi lan? Bu adam bizi dolandırmasın. Baksana. Bilmiyorum, tarlayı 20'ye bence 300 litre yetmez ama hadi hayırlısı. Milletin tarlalarından geçe geçe gidiyor. Mis gibi traktör daha neyse. Ya bırak, bu ne oğlum? Kendi küçük, arkasındaki küçük. Çok düşünmüş herhalde oyun bana bunu verirken. Yetmezse bir de o yolu bir daha gitmek var.
Tarla 19. Burada küçükmüş lan. 20. Taklatsın ne gidiyorum. Taklatsa bir daha kalkmaz ki bu. Kendine ayrı yok. Gübreleyeceğimiz yer burası abi. Hani Allah. Bence 300 litre buna yetmez ama hadi hayırlısı. Harbi diyorum. Bence yetmez. Ben yeteceğine inanmıyorum. Kanka bir çalıştıralım bakalım. Bu nasıl püskürtecek acaba? Yetebilir lan sanki. Kurtarır ya herhalde. Ne diyorsun? En fazla bu kadar büyüyor. Tamam. Yeter herhalde lan 300 litre. O gübre orada kaldı. Yarısını sonra gene alacağım. Kullanırız. Harbi diyorum, o geri kalanını alırız sonra. Tofaş'la geldik, traktörle yanına. Aynen. Bunda drift atacağız böyle değil mi? Ben yeteceğine bence de yeter lan. Ben yetmez diye düşünüyorum da harbi yeter. Şöyle şuraları. Önce bir köşeleri alalım abi. Sonra ortadan gireriz zaten. Hadi hadi. Aynalar çalışıyor ama aynalar boş. Arkadaki de bitiyor lan bir yandan, baksana. Şey gibi durmuyor mu? Fasulye gibi. Beyaz fasulye olur ya. Onun gibi ha. Tarlanın %40'ı bitti. Bizim deponun da %55'i bitti kanka. Sanki yetmeyecek. FPS ayrı güzel. Nasıl? 44. Şuradan bir de şöyle dönersek. Her yeri rahat rahat yapıyoruz abi. Bu bölüm gübreleme işi öğreniyoruz. 55 oldu, 40 kaldı. Çok zor. Böyle yetmeyecek gibi duruyor. Görüşürüz Solvin. Mis gibi traktör, para versen almam öyle diyeyim. Vallahi pek de alınacak bir traktör değil zaten bence de. Şöyle şu ortaları halledelim abi. Yani tarla da bir değişik lan. Oradan oraya boyu çok değişiyor baksana. Burası daha geniş, orası daha dar.
Şöyle. Bir de şurası. Her yeri gübreliyorum ha. Vallahi Campbell'cim o 20 kişi kim ben de bilmiyorum. Yaşayan ölüler. 75 oldu. Kanka yetmeyecek ya. Bir daha gidip doldurup geleceğiz. Vallahi bir doldurup geleceğiz gibi duruyor. Çok da koymayak, az koyak ya. Vallahi yetmedi. Evet, bitti. Vallahi bitti. Şimdi gideceğiz abi. Bunu doldurup bir daha geleceğiz. Kardeşim. Evet. Devirdik bu traktörü kanka. Nasıl geri kaldıracağız kanka? Kendi hayrı yoktu zaten. Kardeşim. Gel buraya. Gel gel. Gel. Ben seni uygun bir yere götüreceğim kardeşim, gel. Heh. Hayır. Kalk şimdi. Güzel. Aslanım benim. Kendi de hayır yok ki. Yok tutmadı, geldim, hoş geldin. Ben gidiyorum ya. Bu gübreyi bir daha dolduracağız geleceğiz. Abi her taraf ağaç yol yapmamışlar oyunda. Yollar bomboş. Ben gidiyorum hoş hoş. Nereye ben de bilmiyorum. FPS'te süre ayrı güzel. Böyle mi? Önüm gözükmüyor ki. Balyaların içinden gidiyorum baksana. Bunun göstergesi de yukarıdaymış. Gözükse hak verebilirim. Gübrelemeyi öğrenirken benim masumiyet. Lan dur, çok gittik. Oğlum bu adam hala burada. Şimdi doldurak gerek de bitsin. Bu arada çeyrek depo alsam yeter mi diye düşünüyorum. Bütün gübreyi almayacağım. Çünkü lazım oluyor abi gübreleme işlerinde. Yani bütün her şeyi bitirmek biraz saçma olur. Birazcık alacağım. Az değil. Yeter bu kadar. 150 litre. Bence yeter. Geri kalanı kalsın abi, lazım olur sonra. Gene gelerek.
Bu traktörü oyun ödünç verdi. Bu tarlaya özel. Çok iyi değil mi abi? Çok işlevsel. Evet. Bununla bir fotoğraf çektirelim ya. Kapak resmi yaparız. Keşke sen alsaydın, mükemmel traktör. Tabii oğlum. Boyu yeter lan. Sen laf mı söylüyorsun bu traktöre? Ağaçların içine gireceğim şimdi. Ve şuradan tarla 20 önümde bir yerde. Ben gene orada devrilmeyeyim de dur şuradan gideceğim. Kardeşim haritaya yol yapmamışlar ki, her taraf tarla, tamam. Farming Simulator oynuyoruz da kardeşim bu kadar değil. Şöyle çalıştır bakayım. Hızlı hızlı bas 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 doldur. 77. E kanka sayı ilerlemiyor. 80. Şöyle ileri geri gidelim o zaman. 81. Oğlum sanki gübrelediğimiz yer hiç belli değilmiş gibi. Baksana rengi aynı duruyor. Böyle bakınca anlaşılmıyor. Harbiden. Dur bakayım ne taraf kalmış. Şuradan şöyle gitsek. Abi iki tane destan sablem var, ne alayım PUBG'de. Araba deseni gelir sonra. Valo var diye geldim. Farming nereden çıktı aga be. Kanka 2 saattir Valorant Mobile oynuyoruz yani. Sen geç kaldın. 85. Şöyle bakıyorum da belli değil lan, baksana. Bak şu tarafta mesela gittiğim yer belli, bu tarafta değil. Bence oranın full ortalar kalmış.
Yardımcı da bulmaya çalışıyor şu an. Baktım ben bulamıyorum, yardımcı dedim al bul. Nereler kaldıysa oralara at bak. Boşluk bırakarak atıyor mesela, fark ettin mi? Bir yere atmışız, bir yer kalmış. Eyvallah kol, teşekkürler. Yayının son saatini farming'de mi bitirirsin? Herhalde öyle olur. 87. Bak şu an harbi şey. Yardımcı bile diyor ki lan bu adam nasıl atmış bu gübreleri diyor. Bak buldu boşlukları dolduruyor. Da ben anlayamadım nerede o boşluklar. Hiç belli değil. Köşelerde kalmaması lazım normal şartlarda. Bak bu orta kalmış, tahmin ettiğim gibi dedim ya ortalar kaldı diye. Yarın video var mı? Şu an yok ama çekilecek. Aynen. Nereye gidiyor lan? 89. Bak bir tane attı geri kapattı. Bir şey diyeceğim, her gübre attı da benim param gidiyor lan, ne alaka? Bak böyle giderken gitmiyor. At gübreyi. Yapay zeka da kafayı yedi. Aynen, yarın Valo videosu gelir. Bir gün PUBG, bir gün Valo. Bak bak traktöre bak. Şu an şey yapıyor. Arıyor böyle, lan ben nereye gübrelemedim acaba? 93. Hadi lan. Bit artık lan. 94. Evet böyle keyfimize göre gitmeyelim bir daha. Ha para ama o şeyden kaynaklı bence gameplay. TL'den ya gidiyor ya. Bence onunla alakalı, ne diyorsun? 95. 97, 98. Hadi lan. Hadi bas. Hadi. Hadi. Durdu. Oğlum biz nasıl atmışız lan gübreyi? Yarısı var yarısı yok. Yardımcı bile bakıyor şu an lan acaba bu nereye attı? O bile şey yapamıyor, ayırt edemiyor. Evet gidiyor şu an yine.
Ne kanka, küçük taş kadar bir yer mi kaldı? Ne arıyorsun şu an sen? 99 ol artık. Oğlum ben köşeyi yaptıydım bu arada. Yalan söylüyor şu an. 99. Evet, 100. Tamam tamam tamam, bitirme gübre. Lan bitirme. Dur. Bitti bitti, tamam. Güzel, bu tarlayı da yaptık abi. Daha güzel traktörlerim varken verdi bana küçük traktörü. Kardeşim ver şunu yapalım yani. Ne uğraştırıyorsun ki bize? Öyle değil mi abi? Bence öyle. Neyse şimdi. Merhaba dayı. Ezeydin. Ezeydin. Ez rahatla. Ne çalıyorsun? Oğlum bak seni alır atarım ha. Alayım mı? Atamıyorum lan. Dur. Normalde başka yere atıyordum. Bu adamı atamıyorum. Olmadı. Başaramadık. Neyse. Şimdi ne yapabiliriz? Bakalım ne gel iş. Tarla 53, 19. Bak şu tarlalar çok küçük. Bunları böyle al al yap. Bak gene küçük şeyden veriyor. Ben buna kapak resmi alacaktım değil mi? Dur kapak resmini alalım. Ver şunu abi. Gene küçük gübre aletini verdi. Allah'ım küçük tarlaya küçük traktör veriyor ya. Tamam. Ben gidiyorum. Tarla kaça gidiyoruz abi? 19'a. Şu 19'da şuna bir küçük resim çekelim. Kapağı video. Sarmadı. Yaprak sar kanka. Ben yaprak sarması sararken yiyordum mesela eskiden. Sen yiyor musun? Bunu sarmadan bitirmek önemli. Buradan şöyle gidiyorum ben. Böyle traktör kapak fotoğrafı olmayacak sanki traktör olacak. Tabii oğlum. Tam böyle videonun kapak resmine koymalık traktör. Ama gene de hızlı gidiyor lan. Vallahi bak. Başkası olsa bu kadar hızlı gitmez. Ben bütün stokları bitirdim ya. Evet, tarla 19'a geldik abi. Şimdi bunlar öyle bir tarla ki nereye gübre atıp atmadığı belli olmuyor abi. Onu fark etmemiz lazım bizim. Bunu nasıl yapacağız? Bak bence çizgiler açık ya şu an. Şeridi etkinleştir. Öyle alalım. Bak bunun mantığını anlamadım ben mesela. Neye göre gidiyor mesela? Şöyle çalıştır abi. Ya mavi şeritlerden gidersek bence her yeri yaparız. Bas tamam. Sonra bir de şuraya girelim abi. Aralarından mı geçsem ki? Böyle böyle. Tarla çok küçük lan. Çok kolay olacak. Baksana hemen bitti bile. Bu seferki gübremiz yetecek. Bir de şöyle şuradan. Mis. Hiç kendimi yormuyorum. Rahat rahat. 61. Bir de şurayı yapsak. 75. 77. Bu dışarısı kaldıydı. O dışına da bakalım bence. Sonra sıkıntı çıkmasın. Şöyle şu etrafında şöyle bir yaparsak. Hem ben bu şeyi anladım bu arada lan. Gameplay bak şimdi buraya geliyor ya. Bak.
Aynen. Bunun içine gelince oluyor bu. Ötüyor sensör gibi. Tamam. Neresi kaldı la? Gene bitmedi. Bak şimdi şurası yeşil oluyor ya. Şerit takibini açıyormuşsun gibi düşün arabalarda. O mantık. Tamam, şerit takibi güzelmiş bu arada, ben sevdim. Lan 97 oldu artık, bitsin bu. Neresi kaldı? 98. Hadi kuzum. Bit artık. Oğlum bunlar sonu kalınca ben bulamıyorum sonuncusunu. Allah bilir neresi kaldı. Hiç gübrelemediğin yerde belli olmuyor ki, baksana. Her tarafı yapmışsın gibi duruyor. Hadi lan bit artık. Bir dakika. Nerede abi yardımcı? Tamam. Bakayım yardımcı baksın neresi kalmış. Evet, bu tarlayı da bitirdik abi, çok iyi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bakayım lan. Lan traktörümü versene. Traktörümü verir misin? Bırakır mısın? Teşekkürler. Tamam, bu tarlayı da bitirdik, çok iyi.